<clears throat> Herkese merhabalar. CruyffDönüşü'ne hoş geldiniz tekrardan. Fenerbahçe maçında, Fenerbahçe Hatayspor maçından sonra tekrardan yayındayız. Maçla alakalı şunu söyleyebilirim. Aslında çok e, şaşırdım mı? Şaşırmadım. Yani yine her zaman söylediğim gibi yani net bir şekilde ben Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de kaçır, e, kaybedeceğini düşünmüyorum. Ve genellikle şampiyonluğunun da derbilerin e, olacağını, çok net bir şekilde derbilerin etkileyeceğini falan düşünüyorum. Onun dışında Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ikisinin de inanılmaz bir kadro kalitesi var. Ve bu kadro kalitesi ne yaparsa yapsın, gününde bazı oyuncular gününde olmasın, olmasın, olsun veya olmasın. Niye gelmedi? Destek. Aya ayarlamıştım bu arada. Yemin billah bağışlarda ayarlamıştım. Ha, buraya ayarlamışım, çok özür dilerim. Bu sahneye yaptı, diğer sahneye de yapacağım söz. Bak bu sahneyi alırken yani video izleme, oyun oynama gibi sahneleri alınca çıkıyor. Ama buraya koymayı unutmuşum, çok özür dilerim. Ama yapacağım söz. <laughs> Gerçekten söz verdim, söz verdim yaptım ama bu sahneye eklemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. <laughs> Ya şey önce bir şey yapalım. on liramı geri ver değil, çıktı ekranda. Burada çıktı ekranda ya. Niye yani? Allah Allah. Dur neyse Fenerbahçe bir konuşalım, ondan sonra muhabbetler ederiz. Ya Fenerbahçe'yle alakalı şunu söyleyebilirim. Galatasaray'la söylemiştim bunu aynı, aynısını. Yani e, çok net söyleyeyim. Öyle bir kadro kaliteleri var ki yani ne kadar taktik yaparsan yap, ne yaparsan yap bir şekilde ya büyük, bu Fenerbahçe için de geçerli, Galatasaray için de geçerli. Rakip ne kadar taktik yaparsa yapsın, ne kadar önlem alırsa alsın, ne olursa olsun inanılmaz bir bireysel performansı olsa bile gidiyorsun birisi öne çıkıyor ve gol, maçı kazandırıyor sana yani. O galibiyeti sana getirttiriyor. Baktığın zaman yani bunlara karşı hakikaten kazanmak çok zor. Bence e, Volkan Demirel'in de bu maça tabii ki de yani hocalığın şey yapmıyor, haddimi aşmak istemiyorum ama çıkarttıkları yani bu Fenerbahçe'yi biz nasıl yenebiliriz mentalitesi intihara soktu bence Hatayspor'u. Çünkü aslında yapmaması gereken bir taktik yaptı. Tabii kafasında herkesin bir planı olabilir ama bu plan tamamen tutmadı. Hiç tutmadı. Yani bazı oyun mesela Erce kardeşler berbattı. Erce kardeşler o kadar kötü bir kalecilik performansı gösterdi ki yani şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Erce kardeşlerin şu performansı Fenerbahçe'de, Twitter'da büyük ihtimal Galatasaraylılar da aynı algıyı yapacaklardır da. Yani Fenerbahçe'de Galatasaraylı yapsaydı Fenerbahçe'ler ortalığı yangın yerine çevirirdi. Çok net. Berbat bir performans. Berbat bir kalecilik örneği. Yani net çok kötüydü yani. Yani bence mesela Erce kardeşler ortalama Erce kardeşler üzerinden bir kalecilik yapsaydı, yani bence en azından bu skor bu kadar artacağını ben düşünmüyorum. Ee, yani mesela Osayi Samuel'in attığı golde Erce kardeşler kurtarabilirdi. Ya da bazı pozisyonlarda kurtar. Mesela Szymanski'nin attığı ilk gol mesela hatası yok bence. Ee, çünkü orada da şey oldu yani, tamam sen topu almaya çalışıyorsun, araya bir oyuncu girer, golü atar ön direkte. Okey, olabilir ama onun dışında yani birçok, yani Fred'e mesela attığı bir pas var. Böyle yerden pas attı, Fred'e geliyor. Fred'den sonra top şey Fenerbahçe'de o atan devamında golü buluyor mesela. Yani inanılmaz hatalar yapıyor. İnanılmaz hatalar yaptı. Çok kötüydü bu maçta. Ya hem Erce kardeşlerin yaptığı hatanın üzerine bir de Volkan Demirel'in üçlü çıkması. Yani ben işte üçlü çıkayım ama mesela Gulam'ı da oynatayım. Ee, Burak Yılmaz'ı ben sağ stoper aslında ama işte çakılı bek gibi sağ bek yapayım. E, gerideyken üçlü konumlanalım. Gulam geldiğinde veya diğer adam geldiği zaman dörtlü veya beşliye döneriz mantığı. Yani böyle hafiften e, dominant takımlara karşı bazı Avrupa'daki pilot şey proje takımların oynattığı üçlü oyuna benzer bir üçlü oynayamadı diyelim. Ama bu şey yok sende. Yani e, Volkan Hoca sende de bu o adamların oynattığı o taktiklere, o varyasyonlara uygun adamlar var ama sende bu oyuncular yok yani. Böyle olmayınca bir de üstüne rakibinde, yani çok net söyleyeyim, bu kadar iyi oyuncular var ki Szymanski'sinden Tadic'ine, oradan İrfan'ından Dzeko'suna, arkadan gelen Fred'ine kadar bu kadar iyi oyuncular varken e, kusura bakma bir de böyle bir hamle, yani kafandaki böyle bir taktikle çıktığın zaman da hem kalecin kötü hem çıktığın e, planladığın oyun tam aslında planladığın gibi çıkmayınca böyle ilk yarıda fişi çekiyor Fenerbahçe. Çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim yani. Şu ana kadar hem Galatasaray'ı da buna ekliyorum hem Fenerbahçe'yi de ekliyorum. Şu ana kadar bu iki takımdan puan almaya en çok yaklaşan hoca, kendi oyun mentalitesiyle söylüyorum, Nuri Şahin oldu. O da Fenerbahçe maçında. Yani bu takımlara karşı şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki Fenerbahçe'ye karşı ve Galatasaray'a karşı eğer kazanmak istiyorsan çok net bir şekilde e, defansını orta sahaya kadar çekmek zorundasın. E, çok inanılmaz dar alanda oynamak zorundasın. Alanları çok kapatmak zorundasın. Takım boyunu çok kısa, kısa tutup kompakt oynamak zorundasın.
Adam adama marka, adam, her adama bir adam gönderip inanılmaz önde pres yapmak zorundasın. Korkunç bir pres yapmak zorundasın. Ve onları boğmak zorundasın. Bunları yapamadığın takdirde savunmaya çekildi veya baskı hattını üçüncü bölgeden değil de ikinci bölgeden başlattığında ki Volkan Hoca ne yaptı? Üçlü savunmayla çıktı. Baskı hattını tamamen ikinci bölgeye kadar çekti. Yani or, yani Fenerbahçe'nin savunmacıları ve diğerleri orta sahaya kadar rahat geliyor. Orta sahadan sonra baskı yapılacaksa yapılıyor o çizginin orada. E tamam da Fenerbahçe'de ondan sonrasını rahat ettiriyor. Çünkü İrfan'la Tadic'i iç, içeriye doğru konumlandırıyor. Ondan sonra onunla beraber bek, zaten üçlü savunmayla çıkmasın. Onlar da öyle daralınca Ferdi'yi bu sefer iyi kaçırabiliyor yani çizgide. Veya Osayi Samuel'i iyi kaçırabiliyor çizgide. Böyle baskı yapıp topun arkasına geçip alan savunması yapayım, alanı daraltayım dediğin zaman da patlıyorsun. Çünkü ne olursa olsun kaliteli, yani ne olursa olsun yetenekli oyuncuların var. Tadic var, sana maç çözer. Szymanski var, maç çözer. Her maçta adam atıyor. İnanılmaz bir skorer. Edin Dzeko var zaten, her yerde geziyor, geziyor falan. Her şeyi yapabiliyorlar burada. Sen bunlara karşı Galatasaray'da da aynı şey var. Şu Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Ziyech, Icardi, ee, Melo. Şimdi atmasan olur mu ya Bağış? Bağış'ı şimdi atma. Bu ekrandayız ya. Çıkmayacak bu ekranda. Sonra tamam mı? Şimdi değil. Yani şu Fenerbahçe maçını bitirelim, ondan sonra sohbete geçtiğimiz zaman yaparsın. Şey diyordum yani mesela Galatasaray'da da aynı şey var. Mertens'i, Kerem'i, Icardi'si, Zaha'sı, Ziyech'i, Tete'si, Icardi'si. Baktığın zaman bu kadar oyuncu varken yani tamam bu dört tane adam işte dört iki takımda dört iki üç bir sistemiyle oynuyor. Santrafor ve santrafor arkasındaki üç tane adam ofansif. dört tane adamda da şöyle bir mevzu var. Bu dört tane adamın yani üç tanesi kötü olsun. üç tanesi kendini veremesin. üç tanesi şey yapamasın. Bir tanesi çıkıyor maçı çözüyor. Yani istediğin kadar defans yap. İstediğin kadar e, işte defa, topun arkasına geç, konumlan. Ne yaparsan yap. Ne kadar iyi kalecilik mesela Ankara Gücü'ndeki Bahadır'ın performansı. Yani adam doksandan altı, beş, beşten altı tane pozisyon çıkardı. Ya sonuçta ne olursa olsun Galatasaray Ankara Gücü'nü yendi. Fenerbahçe de yenecek. Ha Fenerbahçe bu maçı rahat kazanmasının sebebi neydi? Hem bu oyun Volkan Demirel'in bu oyun mantığı hem de korkunç bir kaleci hataları. Yani Erce'nin kötü kaleciliği yani. Ve böylelikle maçı erken çözüyor, bitiriyor bu işi. Ha Erce çok iyi kalecilik yapsa Fenerbahçe yine mi kazanır? Evet yine kazanabilir. Çok kaliteli bir kadrosu var. Ama ne olur seksene kadar ah lan ah lan at, geldik de atamadık. Tüh bak yine de atamadık. Ulan geldik bir daha atamadık falan olacak yani. Ayrıca net bir şekilde söyleyeyim. Şunu anlamıyorum. Net bundan sonra hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için Nuri Şahin'in oynattığı oyunu, Fenerbahçe maçında Nuri Şahin'in oynattığı oyunu bakıp bunun üzerine bir şeyler katabilmeleri lazım ki puan alabilmesi için. Yani çok net bir şekilde, selam hoş geldiniz arkadaşlar. Çok net bir şekilde savunma çizgisini orta sahaya kadar çekecek. Çünkü şöyle bir mevzu var. Bak Galatasaray'da da bu var, Fenerbahçe'de de bu var. Rakip takım savunmayı orta sahaya kadar çıkartırsa tehdit olabilecek çok oyuncusu yok iki takımında. Yani Onyekuru gibi oyuncuları yok. Topun arkası, hemen rakip arkasına sarkalım. Koşalım, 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 koşalım. kırk metre depar atalım, gol atalım. Ya bu takımda belki Szymanski bunu yapabilir. Genç sonuçta o sarkmaları yapabilir. Fener'de için, Fener'de için söylüyorum. Galatasaray'da belki Kerem Aktürkoğlu yapabilir. Onun dışında Zaha topu ayağına isteyen adam. Zaten men, şeyden fiziki eksikliklerinden dolayı bunu şey yapamıyor. Ee, yani topu ayağına isteyip topla beraber gidebilen bir adam. Öyle sprint atamıyor. E, Tadic de öyle. E, Tadic de sprint atamaz. Çünkü belli bir yaşı var ve genellikle oyun mantığı pasör ve playmaker bir kanat oyuncusu. İrfan öyle, Tete veya Ziyech de öyle Galatasaray'da. Icardi de koşamaz. Koştuğu zaman kitle, otuz metre depar atsa kitlenir, vuramaz yani. O çok net. Onun dışında şey Ica, e, Dzeko da öyle. Dzeko da sprint, Dzeko'nun hiçbir döneminde sprint atması yok. Sana pivot santrafor. Şimdi bundan yararlanarak korkmadan rakip rakipler kendi savunmasını orta sahaya kadar çekip önde pres yapıp zorlaması gerekiyor. Ha bunun şimdi bu şimdi sonuçta bak ne oldu? Volkan Demirel de maç öncesinde böyle bir plan yapmış kafasında. Yani ben böyle yaparsam Fenerbahçe'yi durdurabilirim ve kazanabilirim demiş. O ayrı. Sonuçta baktığın zaman iş tam tersine dönebiliyor değil mi? Şimdi bu oyun planının, benim söylediğim oyun planının şeyi nedir? Ee, ne der ona? Riski nedir? Atılacak her topta sıçabilirsin yani. Savunma, çünkü orta sahaya kadar çektiğin anda, geri koşturdukları anda seni maç altı sıfıra kadar gidebilir. Benim söylediğim taktikte. Ama puan alma ihtimalin de var. Şimdi bu, e şimdi ne oluyor mesela, sen bu taktikte çıktığın zaman Fenerbahçe sana dört tane atıyor, üç tane atıyor. Tamam mı? Bir şekilde atıyor. Galatasaray da mesela atıyor, üç tane atıyor, dört tane atıyor, geçiyor gidiyor. iki tane atıyor, üç tane atıyor, geçiyor gidiyor. Burada onun için bunu yapmaları lazım. Çok net önde pres yapacaklar. altı numara ve sekiz numaralara yoğun baskı pres yapacaklar. Savunmayı orta sahaya kadar çıkarıp takım boyunu kısa tutacaklar. Kompakt oynayacaklar ve iyi alanlarda rahatıp hatlara çok iyi girecekler. Bunu yapamadıkları takdirde ne Fenerbahçe'den, Anadolu takımları için söylüyorum, ne Galatasaray'dan puan alma ihtimalleri yok. İmkanı da yok. Böyle bir şey yapamazlar. Onun dışında yani e, şeyi söyleyebilirim yani ve çok net bu şampiyonluk maçı Galatasaray-Fenerbahçe derbileri olacak.
O net yani. Yani Galatasaray Fenerbahçe derbisinde, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde hangi skorlar çıkarsa şampiyonluk belli olacak. Ha birisi eğer bir Anadolu takımına yorgun olur, morgun olur, bir şeyler olur. Eğer takıldığı anda gitti. Tek maçlık çünkü biz. Yani çünkü iki takım da her takım kazanacağını düşünüyorum ben. Tak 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 kazanacaktır yani. Çok net. Fenerbahçe'ye gelirsek Fenerbahçe yine yani inanılmaz iyi bir kadro planlaması, kadro planlamaları harika. Yani bütün oyuncular roller olarak baktığın zaman birbirlerine şey yapıyor. Sezon sonu Galatasaray seksen puan ile şampiyon olacak. Fener ise yetmiş üç civarı olacak. Katılmıyorum. İkisinin de ben seksen beşin üstüne çıkacağını düşünüyorum. seksenlerin üstüne çok rahat çıkacak ikisi de. seksen beşleri göreceğimizi düşünüyorum ben. Ee, onun dışında Fenerbahçe'nin kadro, yani Fenerbahçe'nin çok net söyleyeyim, e, kadro planlamasını yapan çok iyi yapmış. Yani bence bu işi İsmail Kartal mı yaptı artık? Bence İsmail Kartal yaptı. Yani altı yıldır çünkü Szymanski'yi istedim ben diyen de İsmail Kartal bazı oyuncuları çok istemiş. Yani belli ki bu kadro planlamasını yapan da İsmail Kartal. Çok bana göre tam Türkiye Ligi'ne uygun bir kadro planlaması. Çok iyi bir pivot santrafor. Gez, gezip hat şeyleri e, savunmacılarla savunmacıların çok zorlanabileceği sırtı dönük oynayabilen bir pivot santrafor. Ve pivot santrafor da öyle pivot Vedat Muriç falan değil ha. Ya baya baya şey Edin Dzeko yani. Onun dışında pivotun hemen arkasında golcü, asistçi, skorer bir tane forvet arkası. Onun dışında iki tane sağ ve sol kanatta playmaker, içe kat eden yaratıcı kanat oyuncuları. altı sekizden bir tanesi İsmail iyi koşuyor, mücadele ediyor, pres yapıyor ama bir tanesi Fred derin oyun kurucu, iyi bir derin oyun kurucu. Ya baktığımız zaman Türkiye Ligi'ndeki bütün son şampiyonlara bakın. Herkese bu profildeki adamlar iyi olduğu zaman zaten şampiyon olabiliyor. Mesela geçen sene Galatasaray şampiyon oldu. Belki pivotu yoktu ama mükemmel bir golcüsü vardı. Icardi'si vardı ama Mertens iyi bir ikinci forvetti, skorerdi. Kanatlarda Kerem de olsun, şey de olsun. E, Kerem Aktürkoğlu özelinde söylüyorum bunu. Playmaker kanattı. altı sekiz numarada Torreira çok iyi bir savaşçıydı ama sekiz numarada Sergio Oliveira özellikle Ocak Aralık ayına kadar, Ocak Şubat ayına kadar, Mart'a kadar hatta iyi bir derin oyun kurucu rolünde oynadı. Çok iyiydi. O da çok iyiydi mesela. Bak baktığınız zaman hemen hemen aynı profil. Onun dışında bir önceki seneye gelelim. Trabzonspor şampiyon olduğunda mesela baktığımız zaman. Forvet'te e, şey Cornelius pivot sırtı dönük oynayabiliyor. Onun hemen arkasında Bakasetas var. Skorer, for, e, golcü skorer, e, asistçi bir forvet arkası. Nwakaeme Visca playmaker iki tane kanat. İki tane orta saha var. Dorukhan Hamşik. Dorukhan daha defansif orta saha, savaşçı orta saha, pres yapan adam. Yanındaki Hamşik ise çok iyi bir derin oyun kurucu.
Baktığımız zaman bütün şeylere yani bu gidebiliriz. Beşiktaş'a da gidebiliriz. Ondan öncekine gidebiliriz. Yani mesela hepsine baktığım zaman genellikle profiller hemen hemen Türkiye'de başarılı olma profilleri aynı. Yani iyi bir e, sırtı dönük bir forvet. Bir Galatasaray'da işte Icardi o şeyi bozdu ama o da Icardi yani. O da ayrı bir şey yani. Icardi. Ama Icardi mesela çok geriye gelip oraları e, o bağlantı oyununa çok girmeye başladı. Yani bizim Avrupa'da izlediğimiz Icardi'nin çok dışında bir profile evrildi o da. Ama onun dışında bir tane pivot, sırtı dönük oynayabilen, onun dışında skorer bir on numara, iki tane playmaker kanat, altı sekizde de bir tane şey, bir tane iyi derin oyun kurucu, topu taşıyabilecek Fred, Hamşik, Sergio Oliveira fark etmez yani bir sürü. Ya bu profillerde şimdi İsmail Kartal'ın da bunu seviyorum işte. İsmail Kartal bu işi çok iyi yapmış. İsmail Kartal baya baya demiş ki ya Türkiye'de bu tutuyor. Bunun üzerinden şu profillerde oyuncu alayım. Derin oyun kurucu profil hmm, kim olabilir? Fred olur mu? on numara olur. Manchester United'da olan adam, oynayan adam yani. Playmaker kanat. Tadic olur mu? Sol, solda Tadic olur mu? Mükemmel olur. Tam o ta, adamı yani bunun. Hani en iyileri. Ee, sırtı dönük oynayabilen santrafor kim acaba? Edin Dzeko'yu mu alsak? Hemen alalım. Edin Dzeko. Geçen sene Inter'de Şampiyonlar Ligi finali oynamış adam. Ha, as forvet olmasa bile Edin Dzeko bu yani. Boru mu yani? Sırtı dönük oynayabilen en babalarından sınıf olarak baktığımız zaman A plus'a doğru gidiyorsun. Bir de szymanski var mesela. Feyenoord'da iyi bir sezon geçirmiş. Hemen bunu da alalım. Ha, zaten şey Hollanda Ligi'nde de gol, gol atan adam. Bunu da alalım. İyi meziyetleri var bunun demiş. O da tam tuttu. Tam skorer yani harbiden. Bitti. Fenerbahçe tak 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 kazanıyor. İşte ligi bileceksin. Ligin dinamiklerini iyi çözeceksin. Kaliteli adam alacaksın. Bu noktaya geliyorsun işte. Ayrıca İsmail Kartal'ın da en beğendiğim noktası şu. Resmen Fenerbahçe'yi yeniden diriltmiş. Kadıköy'ü yeniden diriltmiş. Pardon Fenerbahçe değil. Kadıköy'ü yeniden diriltmiş. Maçı izlerken şunu çok net gördüm. altı yıldır Ali Koç döneminde ben Fenerbahçe'yi izliyorum. altı yıldır. Ve şunu çok net bir şekilde gördüm ki e, pandemiyi çıkaralım. Pandemiyi bir çıkaralım, bir kenara bırakalım. Bütün bir dönem boyunca bütün Fenerbahçe'nin Kadıköy maçlarını izledim. Hep bir silik, hep böyle bir e, takımına güvenmeyen, hep takımı da taraftar güvenmediği için takım da devamlı e, o şey yapamayan, e, kafaca bitik ve devamlı puan kaybeden bir Kadıköy'ken şimdiki Kadıköy'de bütün tribünler dolu. Taraftarına inan, takımına inanıyor. E demek ki bak inanıyormuş. Yani öyle Norveçli Norveçli demeye gerek yokmuş taraftarına. E şimdi Norveçliler nerede mesela? Demek ki Norveçli değilmiş onlar yani. Değil mi? Takımına ne kadar destek çıkıyorlar, ne kadar e, stadı tıklım tıklım doldurup ne kadar şey yapabiliyorlar. Takımını da oynattırıyorlar. Bir faul oluyor mesela hemen ıslık şov falan yapıyorlar.
Onun için buradaki en önemli şey burada İsmail Kartal'ın da e, gerçekten o Kadıköy'ün yeniden ruhen diriltmesinde etkili olduğunu görebiliyoruz. Zaten Fenerbahçe'nin yani neden Jorge Jesus'a gittiklerini bilmiyorum. Yani ben o zaman da eleştirmişim. Ben İsmail Kartal'a devam etmeliydim. Sadece şöyle bir problem vardı o dönem. İsmail Kartal o dönem çok bir kaotik bir durum var. İsmail Kartal'ı e, bunu kaldırabilir mi diye bir düşüncem vardı ama sonuçta o zamanlar mesela Jesus yerine bu adam gelseymiş, yani şey bu adam devamla etselermiş gayet de Fenerbahçe için daha iyi olabilirmiş yani. Kadroya bakarsak genellikle takım şeye bakarsak ben, ben kötü oynayan var mıydı? Yok, bence yoktu. Onu şey yapamıyorum. Ee, kötü bir oyuncu yoktu herhalde. Ferdi iyiydi. Ya bu maçta benim en beğendiğim adam Fred'di. Özel olarak beğeniyorum o adamı. Tadic fena değildi, iyiydi. Szymanski zaten çok iyiydi. Ya Szymanski bana göre şey, Fenerbahçe'de Edin Dzeko'yu da Tadic'i de Fred'i de en çok rahatlatan adam. Çok nokta yerlerde nokta yerlere koşular atıyor ve iyi skorlar ediyor. Baktığın zaman mesela Galatasaray'da en rahat adam, rahatlatan adam kim? Icardi değil mi? Şu an Galatasaray'dan Icardi'yi çıkarttığımız zaman bu kadar rahat maç izleyebilir miyiz? Bence izleyemeyiz. Biri oynamayabilir, biri skor atamayabilir. Bir, hep bir, bir güvensizlik olabilir yani. Bu ya bu maçı kazanacağız da dur hele bir bakalım ne olacak diyebilirsin. Tak Icardi bir saniye çıkıyor, seni kurtarıyor. Durup dururken gol atıyor. Mesela Beşiktaş maçında da. Hemen aldı topu, kontrol edip bir koydu, gol oldu. Galatasaray öne geçti. Szymanski de Fenerbahçe için öyle. Ben onun için yani çok doğru, çok yerinde bir transfer olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de çok doğru bir kadro kurmuş. Kadro şeyini iyi kurmuş. Ben bu maçlara gerçekten şey yaptım. Önümüzdeki sezon, önümüzdeki maçta Fenerbahçe'nin hocası, Fenerbahçe'nin rakibi kimse onun hocasına söylediğim şey, biraz önce söylediğim bu pres futbolunun tamamen oynatması. Yani en azından Nuri Şahin'in nasıl oynamış ona bir bakıp ona göre bir taktik yapıp hazırlanıp ona göre Fenerbahçe karşısına çıkması lazım. Onun dışında sadece şey enteresandı. Livakovic'in yediği gol enteresandı. Ee, o da yani niye öyle bir gol yedi anlamıyorum. yüzde yüzlük gol, yüzde yüzlük bir gol çıkardı ama yediği gol de garip bir goldü gerçekten. Yani hakikaten Livakovic hakkında mesela şeyimin ne der ona yorumumu da şey yapamıyorum yani. Et mi balık mı lan, iyi kaleci mi aslında kötü kaleci mi tam çözemiyorum. Çünkü Altay Bayındır'a biz niye kötü kaleci diyorduk? Çok top geliyordu abi. Ya Fenerbahçe o kadar geçirgendi ki çok top geliyordu. Ha o kadar çok top geliyordu ki ona. Aa diyordum ki tamam aa tamam şey. Ya bu takım hakikaten bu kaleci iyi kaleci Altay mesela. Ha ya da yok aa bu hakikaten kötü bak böyle gol yenilir mi diyorduk. Şimdi Livakovic'e çok top gelmiyor. Livakovic'e çok top gelmediği zaman ya gol yiyor.
Ama Fenerbahçe mesela dört sıfır önde. Ya da üç sıfır önde. O gol yiyor mesela. Ya ben de diyorum ki yani şimdi bu adam iyi kaleci mi kötü kaleci mi? Ben daha çözemedim. Onun dışında şeyi çok merak ediyorum. Yani mesela Fenerbahçe belli ki konferans ligine devam edecek yoluna. Ve gruptan kesin çıkacaktır. Ee, güçlü bir takım gelirse ona karşı reaksiyonu ne olacak? Ve Galatasaray maçlarındaki, hem Galatasaray için söylüyorum bunu ama Galatasaray'ın belli bir şeyini anladık. Manchester United maçları, yarın Bayern maçı var. İşte Beşiktaş'la maç yaptı mesela. Baktığımız zaman Galatasaray'ı böyle diyebiliyorsun, ha tamam falan. Ama Fenerbahçe'de o yok şu ana kadar. Bir de gerçekten Fenerbahçe hem derbilerde hem de konferanstaki ilerleyişinde, konferanstaki maçlarda ne yapabilecek? Onları gerçekten merakla bekliyoruz. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ama şu ana kadar Fenerbahçe birçok şeyi oturtmuş. O çok net yani. Fenerbahçe ile alakalı yorumlarım bunlar benim. Bu, bu şeylik. E, Fenerbahçe doğru yolda. İsmail Kartal doğru bir teknik direktördü. Yapılan transferler doğru bir transferlerdi. Fenerbahçe doğru yolda ilerliyor. E, benim maçla alakalı yorumlarım bunlar. YouTube'dan izleyenler. Şimdi YouTube için size elveda diyoruz. Ben e, chatte, sohbete, muhabbete devam ediyorum. Görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Beğenmek ve yorum atmak özellikle öne çıkmak için çok şey yani. Ee, önemli. Görüşürüz.